Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Athletic Bilbao Sevilla maçı oynayacağız değerli izleyenler. Çok önemli bir maç bizleri bekliyor şüphesiz. İspanya Ligi'nde Athletic Bilbao kırk altı puanda, Sevilla otuz sekiz puanda. Fakat Athletic Bilbao'nun hala bir yarışta olduğunu söylemeliyiz Avrupa Ligi yarışında. Şöyle söyleyelim, Real Betis kırk dokuz puanda. Dün berabere kaldılar Sociedad'la. Ee, Real Betis kırk dokuz puan, Villarreal kırk yedi puan, Athletic Bilbao kırk altı, Osasuna kırk dört değerli izleyenler. beşinci Avrupa Ligi'ne, altıncı Konferans Ligi'ne ve yedinci hiçbir yere gidemiyor. O yüzden bu üç takımdan biri mutlaka dışarıda kalacak ve Athletic Bilbao o dışarıda kalan takımlardan biri olmak istemiyor. Aynı zamanda bugün Villarreal Espanyol maçı var. Orada da Villarreal'in kazanacağını düşünürsek büyük ihtimal tabii ki Athletic Bilbao kendi evinde iyi oynayan ekiplerden bir tanesi. Bu sene kendi evinde üç maça kaybetti. Bu üç maçın ikisi Real Madrid, biri de Girona değerli izleyenler. Fakat kendi evinde gerçekten güçlü bir performans sergiliyor. Onu da söyleyelim. İki takımın da iç sahada topladığı puan sayıları yirmi dörde yirmi iki değerli izleyenler. Deplasmanda ise yirmi iki puan toplayan bir Bilbao var. Güzel bir maç olsun değerli izleyenler. Heyecanlı bir maç. Şüphesiz Bilbao ve Sevilla'nın karşılaşmaları her zaman heyecanlı geçer. Ben spiker Batuhan Gülüt. İki takıma da başarılar diliyoruz ve maça Athletic Bilbao başlıyor değerli izleyenler. İki takıma da başarılar. Dün İngiltere'den maç geldi. Bugün İspanya'dan geliyor ve yarın da Türkiye'den maç gelecek değerli izleyenler. Onu da söyleyelim. Hemen yarının fikstüre baktığımız zaman Alanyaspor Ümraniyespor maçı büyük ihtimal bizlerle olacak. O da heyecan dolu bir maç olması bekleniyor. Yeray, Yuri, Berenguer. Baktı arkadaşların dağılımına Yeray. Partneri Vivian. İyi yere doğru Oscar De Marcos. Oscar sürekli yüksek tempoda oynayan bir yapıya sahip iç sahada Athletic Bilbao. Oscar De Marcos, Sanchez, De Marcos, William. Williams bıraktı, Garcia, Garcia vurdu. Williams baktı, çekti. Williams içeride baktı, orada Muniain vuramadı. Sanchez kafa, Rakitic. Sevilla'nın da yarı finale kaldığını söyleyelim. Juventus'la eşleştiler.
Öbür tarafta da Leverkusen Roma maçı vardı. Bu arada En Nesyri kafa, Vivian En Nesyri korner. En Nesyri. Yükselen bir performans var bu sene. Onları şüphesiz United maçında da gördük. Değerli izleyenler, ligde de üst üste ikinci galibiyetini aldı. Valencia ve Villarreal'i yendi Sevilla. O kötü gidişattan kurtuldu. Lopetegui tekrardan geldi biliyorsunuz. Sevilla'nın başına. Çok özür dilerim. Ee, Jose Mendilibar. Hoca burada yanlış yazmışım. Pardon. Unai Simon. Top kaybı En Nesyri. Bir çalım. Vivian girdi araya. Sanchez. Garcia. Sene başında Sampaoli vardı. O olmuştu. Nico Williams bu arada. Williams, Williams herkese geçti. Williams kaleci Bono. Harika kurtardı Bono. Garcia döndü. Berenguer yine Bono döndü bıraktı. Williams yine Bono. İnanılmaz bir maç. Kaleci devleşti kalesinde. Yuri. Top bir kez daha Bilbao'da. Vivian. Vivian'dan uzun bir pas. Nico Williams. Oscar de Marcos. Geriye doğru.
Solo con rayas blancas en la grada uno.
Vivian.
El dueño podrá recoger los objetos perdidos.
Yeray. Nico Williams. Vivian. Pas yapıyor. Atletico Bilbao. Berenguer. En-Nesyri tek toplar. Navas bir kez daha En-Nesyri ve karşı atak şansı Vivian girdi araya. Kaleci Unai Simon. Hemen çekti. De Marcos. Nico Williams. Nico Williams'dan zor bir pas. Yuri aldı topu. Yuri. Yerden Garcia. Dani Garcia vuruyor. Bono. Kolay bir top. Nianzou. En-Nesyri. En-Nesyri. Nasiri. Out. Unai Simon başlattı. Yeray. Vivian. Sanchez bir kez daha Vivian geldi aldı. Uzun bir pas. Yuri. Yuri'den Garcia. Rakitic.
Bade geriye doğru Bono. Paslaşarak başladı yine Gadeş. Baskı var Gadeş. Inaki Williams orada. Hakem faul diyor. Alex Telles. Alex Telles verdi pasını En-Nesyri. Rakitic. Suso. Yeray baskı var değerli izleyenler. Araya girdi Sanchez ve karşı atak şansı Sanchez'te. Sanchez top kaybı. İlk on beş dakikadaki o baskı kırıldı. Sevilla tarafından Telles, En-Nesyri ileri doğru Jordan, offside olması lazım öyle. Vivian. Yeray. Kafa. Berenguer. Dani Garcia, Garcia. Bir kez daha Berenguer'le paslaştı. Berenguer. Geriye doğru Yuri. Ondan da en geriye Yeray. Sanchez. Vurabilir Sanchez. Açtı oyunu Sanchez. Oscar de Marcos. Ortayı da açtı. Williams'a doğru. Sanchez kafa. Rakitic. Araya girdi Vivian. Top bir kez daha Bilbao'da kaldı. Yeray. Berenguer'e. Verdi pasını Yuri. Berenguer. Baktı arkadaşlar aldı Berenguer. Berenguer kaleye bakıyor. Berenguer vuruyor. Dışarıda. Kendi denedi Berenguer. Suso. Navas. Yeray girdi Berenguer. Umarım yanlış okumuyorumdur. Berenguer diye ya da Berenguer. Inaki Williams bu arada offside. Biz bundan sonra Berenguer diyelim. Nianzou. Rakitic, Suso. En-Nesyri. Onu karşılayan Yuri oradaydı. Yuri Navas'tan topu aldı. Karşı atak şansı. Berenguer yanında. İleri doğru Berenguer. Bir kez daha Yuri geldi aldı. Yuri ortayı da açtı. Inaki Williams. Inaki Williams. Bono. İki güzel hareket değerli izleyenler. Munyan açtı ortayı. Vivian'a doğru. Berenguer. Vivian açtı oyunu değerli izleyenler. Munyan orta Williams'a doğru. Elle oynama, penaltı. Penaltı değerli izleyenler. Williams geliyor. Williams. Inaki Williams vuruyor. Bono kurtardı. Bunu da kurtardı Bono.
Harika bir maç değerli izleyenler. Muniain. Berenguer. Muniain yanında. Berenguer bıraktı Muniain'e doğru. Orta. Kafa gelmedi. Jordan. Garcia. Araya doğru. Muniain bıraktı. Williams. Çok şık bir gol. Akıl dolu bir gol. bir sıfır. Garcia araya, Muniain. Çok kritik bir pas. Kaleye de vurabilirdi. Vurduğu zaman o gol kaçabilirdi. Ama o pas vermeyi tercih etti. Burada kaleciyi de boşa götüren bir hamle. Williams attı golü. Iñaki Williams kardeşi zorladı. Abisi golü buldu. İlk yarı bitti değerli izleyenler. bir sıfırlık skorla. Heyecan dolu. Sevilla'nın bir şutu var sadece, onu da söyleyelim. O da korner olmuştu. İkinci yarıya Sevilla başlıyor. Tabii ki her şey değişebilir. Fakat şu anda bu oyunda Bilbao daha baskılı oynuyor. Daha etkili oynuyor değerli izleyenler. Telles. Ocampos. Alex Telles. Ocampos. En-Nesyri araya. Yeray uzaklaştırıyor değerli izleyenler. Rakitic. En-Nesyri, Yeray. Yuri, Yeray. Garcia. Berenguer. Berenguer verdi adını. Muniain. Baktı arkadaşını da al buna. Uzun bir pas Navas. Yuri de orada. Yeray. Berenguer. Verdi pasını şimdi. Sağ tarafta De Marcos. Sanchez top kaybı. En-Nesyri araya girdi. Vivian Yeray. Uzun bir pas bu arada En-Nesyri girdi araya. En-Nesyri. En-Nesyri orada. Bıraktı Suso. En-Nesyri vurabilir. Vurmadı Jordan Suso. Çok ilginç. Avantajlı durumdayken bir anda dezavantaja döndü. Sevilla'nın hocası çok hızlı. Bu pozisyonu değerli izleyenler. Jordan şut. Simeon. Garcia. Vivian. Williams. Tek toplar Muniain. Bade girdi araya. Ivan Rakitic. En-Nesyri. Araya doğru Navas. Verdi Vivian. Kaleci orada, neler oluyor? Yuri. Kontratak şansı Berenguer. Verdi pasını Iñaki Williams. Çok güzel geçti Williams. Williams vuruyor Bono.
Muniain. Açtı orada değerli izleyenler, Sanchez'e doğru arka taraf. Williams. En-Nesyri sert bir kafa. Araya girdi Yeray. Berenguer. Yuri'ye doğru. Yuri orta. Nianzou korner. Dakika altmış değerli izleyenler. Ander Herrera ve Guruzeta oyuna oluyor. Williams golün sahibi.
Dos cambios simultáneos en el Athletic de Bilbao.
Abisi Iñaki Williams çıkıyor.
Sale del partido con el nueve, Williams, y con el catorce, Dani García.
Ve Gorka Guruzeta dahil oluyor oyuna. Dani Garcia goldeki çok önemli bir pay onundu.
Le sustituirá con el doce, Guruzeta, y con el veintitrés, Ander Herrera.
O oyundan çıktı. Muniain, Berenguer. Baktı arkadaşın dağılımına geriye doğru Ander Herrera. Ander Herrera! Çok kötü bir şut.
Se interrumpe el partido, un jugador sale del
Alex Telles oyundan çıktı değerli izleyenler. Oyuna Lamela dahil oluyor.
banda con el tres, Alex Telles.
Gadeş.
Entrará en su lugar con el diecisiete, Lamela.
Ocampos. Jordan. En-Nesyri kafa. Demarcos. Yeray. Riskli bir pas yine Yuri. Oradan çıktı Sanchez. Demarcos Sanchez. Demarcos Sanchez. Açtı oyunu değerli izleyenler. Yuri'ye doğru. Yuri. Verdi pasını Muniain. Muniain. Iker Muniain vuruyor dışarıda. Yine ters ayak. Dakika altmış altı. Nianzou. Bade. Uzun bir pas. Taç. Demarcos. Vivian. Demarcos. Uzun bir pas. Guruzeta'ya doğru. Gadeş. Baskı var değerli izleyenler. Bade. Nianzou. O baskı devam ediyor. Bono. Hızlı bir baskı. Muniain girdi araya. Kafa. Yuri vuruyor. Bono. Daha etkili kullanabilirdi bu hata. Gadeş. Rahat geçti. Rakitic. Çok fazla hücumda göremedik Sevilla'yı ancak skor hala bir sıfır. Rakitic.
Rakitic. Yuri'den dönen top bir kez daha Ivan Rakitic. Yuri taç. Dakika yetmiş üç, artık yavaş yavaş son on beş dakikaya giriyoruz. Suso. İyi yere doğru Rakitic. Yerden En-Nesyri Simon. Lamela. Demarcos. Yerden döndü. Ocampos. Jordan. Unai Simon. Az önce çok kritik bir kurtarış geldi. En-Nesyri skoru dengeleyebilirdi. Bu arada Guruzeta bıraktı şimdi Muniain. O da bıraktı Nico Williams'a. Williams baktı. Williams! Bitti diyor. Bitti diyor, iki sıfır. Nico Williams. Williams ilk yarıda böyle bir pozisyon denediğinde kalecinin üzerine vurmuştu. Bu sefer kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor Bilbao. Farkı ikiye çıkardı değerli izleyenler. Az önce gol gelseydi bir bir olacaktı. Dönüşünde kontrataktan gol yiyince maç bitti mi diyoruz ancak Sevilla'nın öyle maçları var ki kendi dahi iki sıfır öndeyken bir anda iki iki verdiği maçlar var. Bugün de neden olmasın. Demarcos. Muniain araya doğru Guruzeta. Verdi şimdi Nico Williams. Bekletmeden orta. Ander Herrera. Ayakta vursa belki daha iyi olabilirdi. Bono. Uzun bir pas Suso. Yuri. Berenguer. Bir çalım. Bir çalım daha gelir mi gelmedi Navas. Suso. Lamela. İyi yere doğru. En-Nesyri. Şık bir pas Navas. Yeray oradaydı. Yeray iki hamlede de başarılı. Berenguer. Pası yere Muniain bıraktı şimdi Guruzeta'ya doğru Guruzeta. Bilbao geliyor üçüncü gol için. Guruzeta bıraktı Berenguer. Arka tarafa Nico Williams baktı. Kontrol vurdu Bono'nun üzerine.
Se incorpora al partido un jugador
Son beş dakika değerli izleyenler. Muniain açtı ortayı.
del terreno de juego.
Guruzeta'ya doğru. Şu top ağlarda ancak penaltı.
Con el veintiuno, Oliver Torres.
Çok ilginç. Gol oldu. Golü iptal etti. Penaltıyı verdi maçın hakemi değerli izleyenler. Yani burada gerçekten çok ilginç. Ander Herrera'yı bırakıyoruz. Çünkü Ander Herrera az önce golü atmıştı. Ander Herrera. Ander Herrera vuruyor. Bir de penaltı kaçtı. Çok ilginç. Önce gol oluyor. Golü iptal edip penaltı veriyor. Sonrasında penaltı kaçıyor değerli izleyenler. Muniain. Ortaya yere doğru Guruzeta'ya. Guruzeta kaleci Bono.
Muniain, Muniain bir kez daha Bono, korner. Kapadı oyunu dahil oluyor değerli izleyenler. Oscar De Marcos'u alkışlatıyor Ernesto Valverde. İşte o alkışlar ekranlarda.
Con el veintiuno, Capa.
Muniain orta Guruzeta'ya doğru yine. Yuri bıraktı. Ander Herrera bir pas daha gelir mi? Ander Herrera, Yuri. Baktı arkadaşın dağılımına, orta. Berenguer arka taraf Muniain vuruyor Bono. Çok ilginç bir maç. Bono'nun yıldız açtığı, Bilbao'nun kazandığı bir maça doğru gidiyoruz. Guruzeta. Berenguer. Şık bir çalım. Penaltı olması lazım. Hakem devam dedi. Baskı var. Araya girdi. Çok ilginç bir şut. Korner. Muniain. Ortaya da açtı değerli izleyenler. Boşta kalan top. Berenguer kafa. Penaltı. Çok ilginç bir maç. Gerçekten çok ilginç bir maç. Berenguer kullanacak değerli izleyenler. Berenguer. Berenguer vuruyor. Bu gol geldi. Berenguer üç sıfır. Bilbao sonunda istediği golü buluyor değerli izleyenler. üç tane penaltı. İkisi kaçtı. Biri gol oldu ve o kadar yavaş bir şut ki. doksan dakika ve maç bitiyor değerli izleyenler. Çok ilginç bir maçı geride bıraktık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın Alanyaspor Ümraniyespor maçı olacak. Cumartesi günü Fenerbahçe Sivas maçında sizlerle birlikteyiz. Pazar günü dev derbi bu ekranlarda olacak ve ondan sonrasına tabii ki bakarız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.